Şu an Kanazawa'da koskoca bir samuray evinde yalnızım arkadaşlar. Samuray evinin içi arkadaşlar. Maikoların, geyşaların böyle hizmet verdiği yer. Bu müthiş şehri, küçük Kyoto'yu, Japonya'nın en iyi korunmuş şehirlerinden birini gezeceğiz. Kızıl fasulye püresi kullanıyorlar tatlarında, o çok ünlü. Samuray ve şövalyeyi karşılaştırırsak Nagamachi Samuray Mahallesi Kanazawa. Kanazawa'dan merhaba arkadaşlar. Buraya tabii bir gün yetmez. İkinci günde de bu şehri, bu müthiş şehri, küçük Kyoto'yu, Japonya'nın en iyi korunmuş şehirlerinden birini gezeceğiz. Nagamachi Samuray Mahallesi'ne geldik. İlk durağımız da arkamdaki Ishikaru Shiryokan Müzesi olacak. Ishikarular basit askerler. Ishikaru sınıfı bizim en basit böyle bir Osmanlı'daki Yeniçeri bölümünün bir kolunu düşünün. Şimdi o ünlü Kaga klanı var Japon tarihinde. Onlara ait olan Takada ailesinin samuray evindeyiz arkadaşlar. Deminki Ashikaru evinin biraz daha gelişmiş versiyonunu düşünün. Chugen denen samurayların evinde yaşayan en düşük rütbeli hizmetlinin yaşadığı oda burasıymış arkadaşlar. Samuraylar da aslında samuray kelimesinin kelime anlamı hizmetli demek. Orta Çağ'dan önce, yani 1000 yıllarından önce samuraylar böyle hizmetliler, basit askerler olarak görünüyordu. Ta ki askerler işe elini atana kadar ve bir zamanın ardından imparatorun elinden gücünü alıp o yerel feodal baş samurayların, lordların güçlenip ülkeyi karıştırana kadar daha sonra o hizmetli demek olan samuray artık efendi oldu.
Çamur arkadaşlar, görüyorsunuz. Çamurdan duvarlarla çevrili bir yerdeyim şu anda arkadaşlar. Samuray Mahallesi'ndeyim. Nagamachi Samuray Mahallesi, Kanazawa. Bu sokaklara samuraylardan başkasının girmesi yasakmış. Vallahi bir tane mandalina çaldım. Helal etsin. Göz hakkıdır. Çok da güzel kokuyor. <laughs> Çok güzel bir samuray evine geldim arkadaşlar. Ufak bahçeleri, o küçük dokunuşlar, yine taş, yosun. İnanılmaz wabisi yüksek bir şey. Wabi'nin ne olduğundan bahsedeceğim ilerideki videolarda. Şimdi samuray evindeyken Bushido diye bir kavram var arkadaşlar. Nedir bu Bushido? Bushido işte samurayların yükselişi, Bushi denen bu savaşçılar sınıfının güçlendiriyor. İşte cesareti, acıyı, yorgunluğu umursamamayı, her şeye rağmen kazanmayı bir doktrin haline getiriyorlar. Buna da Bushido demişler. Yani savaşçının yolu. Bushido, Japonya'nın Ruhu kitabında 1899'da Nitobe Inazo şöyle demiş arkadaşlar. Samurayın yalnızlığından daha büyük yalnızlık yoktur. Belki ormandaki kaplan iki hariç. Burada samuray evindeyken şeyden de bahsedebilirim. Şimdi Batılılarla samurayların ilk karşılaşmalarını düşünün arkadaşlar. Hani aslında Aztek ve İspanyolların karşılaşmasından çok da farklı değil. Buraya ilk Portekizler, Hollandalılar geliyor. Japonlar tabii Batılıları hemen barbar olarak görmüşler. Japonların gözünde Avrupalılar, Batılılar işte yuvarlak gözlü beyaz şeytanlar. Halk yabancıları barbar olarak görmüş. Tuhaf kıyafetlerin içinde gizlenmiş böyle kuyrukları var denilmiş. En başta tabii pis kokuyorlar Batılılar. Samuray ve şövalyeyi karşılaştırırsak zırhının içinde aylardır böyle banyo yapmamış Avrupalı şövalyeyi düşünün. Bundan 1500'lerde, 1600'lerde, 300-400 sene önce. Çok kötü durumdalar. Samurayın zırhı bile her gün temizlenir. Toz olmaz. Samuray denen adam savaşmadığı zamanlarda böyle meditasyon yapan bir adam. Sakallarından öyle şarap akan şövalyeyle ritüel yoluyla çay içen samurayı bir gözünüz önüne getirin, bir karşılaştırın. Tabii Avrupa Orta Çağ'la Japon Orta Çağ'ını karşılaştırıyorum.
Bir samuray evinin içi arkadaşlar. Yerde tatami minderler var, görüyorsunuz. Farklı birkaç odası var. Samuray rütbesine göre odaların büyüklüğü değişebiliyor. Aynı zamanda başka binalarda samurayların hizmetlileri de kalıyor. İşte atlarının bağlandığı bir ahır bölgeleri var. Ve hemen evlerinin önünde ufak da bir zen bahçeleri var. Bir samuray evi hemen hemen bunlardan oluşuyor. Huzurlu. Şu an evde yalnız başımayım. Japonlar nasıl Avrupalıları sakallı barbarlar olarak gördülerse zamanla tabii Avrupalılar da özellikle o çift kılıç taşıyan samurayları barbar olarak görmüşler. Çünkü samuray kurumu da zamanla yozlaşmış. Hani tıpkı bizdeki o Yeniçeriler gibi düşünün. İşte yoldan geçerken bir köylünün kafasını ben geçerken önümde eğilme diye uçuruyorlar falan yani. Bunu gören Avrupalıları düşünün bundan birkaç yüz sene önce. Avrupalılar tabii bunları görünce şok oluyorlar böyle şeylere. Onlar da samuraylara barbar diyor. Samuraylar onlara barbar diyor. Böyle bir Doğu Batı karşılaştırması buradayken yapmak istedim. Şu an Kanazawa'da koskoca bir samuray evinde yalnızım arkadaşlar. Bizim o cennet hurması aslında Japonların bir meyvesi. Vallahi daha gezimin ortasındayım ama ben şu karara vardım. Şunu söyleyeyim, ben şunu fark ettim. 5 yıl önce de gelmiştim buraya ama tabii şimdi daha detaylı geziyorum. Yani Japon insanı doğaya saygı duymuş. Doğa da Japon insanına saygı duymuş. İkisi böyle mutlu, mesut, barışçı, huşu içinde yaşıyorlar. Olay bu.
Şimdi Shinise Kinenkan adında bir aktar, bir eczaneye geldik. Onun müzeye çevrilmiş haline geldik. Aynı zamanda burası bir tüccar eviymiş. Bu mekan aslında Japon tarihinde önemli bir noktaya simgeliyor. O da nedir? Samuray sınıfının, yani asker sınıfının çöküşü ve tüccar sınıfının, sermayenin yükselişi Meiji zamanında. Bunun acıklı hikayesi, o son samurayda da bunu gördünüz bir kısmını. Size bunu ileriki dönemlerde anlatacağım. Samurayların çöküşünün çok uzun bir hikayesi var aslında. Şimdi bu aktarı bir gezelim beraber. Müzede böyle kürdan hediye ettiler ya, bakar mısınız? Karşıda öyle ilaç dolapları var, görüyorsunuz. Burada ilaç yapan insanlar var. Burada master görmek için özel izinle girilen bir şifa bölmesi var. Bunlar en öndeki storage'lar, yani depolama alanları. Burada çeşit çeşit işte zencefil cinsleri, farklı farklı. Burada safran görüyorum, tarçın kabuğu görüyorum, karanfil, muskat. Orada bir tütünlük görüyorum. Yine farklı farklı orada bir mürekkep şeyi var. Abaküs var. Yine başka bir şey var. Burada da görüyorsunuz manager, yani bu aktarın işleticisi oraya oturmuş. Arkada farklı hazırlanmış merhemler, farklı ilaçlar, böyle güzel, hoş bir şekilde dekore etmişler. Bir aktarın evindeyiz arkadaşlar. Tabii ecza deyince böyle farklı farklı boynuzlar kullanılıyor. Eski insanlar tabii gelen bilgiler çok kadim bilgiler, çok böyle işe yarar bilgiler var aralarında. Tabii bunlar hep neyle? Tecrübeyi, çünkü tecrübeyle, bilimle devam etmiş gelenekler bunlar aslında. Ama mesela boynuz konusu çok büyük saçmalık arkadaşlar. Çünkü boynuz dediğim bildiğimiz keratin aslında. Bir kıldan, sakaldan, bıyıktan farkı yok. Gergedan boynuzunu, farklı boynuzları dünyanın her yerinde işte fil dişlerini falan böyle kesip farklı farklı amaçlara kullanmışlar. Mesela gergedan boynuzunun böyle sivri olduğu için onu böyle işte bu erkeklik organına benzetmişler ve Çin'den çok büyük talep olmuş, Hindistan'dan çok büyük talep olmuş. Hint Ayurveda'sında bunun özel kullanım alanları var gergedan boynuzunun. Yine fil dişi aynı şekilde. Fil dişini de böyle sağlık amaçlı çok kullanmışlar. Dekor amaçlı kullanmışlar. Maalesef Asya'da böyle bunun popülerliği çok fazla. Avrupa'da da öyle. Böyle hani bu tarz kadim bilgilerin arasına böyle saçmalıklar da karışmış. Yani boynuz dediğiniz keratinden başka bir şey değil aslında. Burada mesela o nesneleri parçalamak için böyle bir öğütme taşı var. Yine sample'ları, bu örnekleri saklamak için farklı farklı amaçlarla kullanılan bir sürü obje var. Boynuzlar konusu deyince aklıma hemen Tanzanya geldi. Tanzanya'da safari yapmıştık. Yerli kabileleri ziyaret etmiştik. Zanzibar'a uğramıştık. Bagamoyo köle pazarını gezmiştik. O fil dişi ticaretini, köle ticaretini ayrıntısıyla anlatmıştım. Tanzanya videolarımı kesinlikle izleyin arkadaşlar.
Bir sake fıçısı arkadaşlar arkamdaki. Eğer sakeyi merak ediyorsanız Kyoto'daki videomu, Fushimi videomu izleyin. Orada sakenin doğduğu yerde, sake fabrikasında size sakenin tarihini, tüm özelliklerini anlatmıştım. O videomu da kaçırmayın. Eski bir Kanazawa etkinliği arkadaşlar. Kadınlar çocuklar evlendiğinde, kızlar evlendiğinde düğün hediyesi olarak böyle bir yumak örüyorlarmış. Böyle bir yumak geleneği varmış Kanazawa'da. Bu ocakta hem bunu ısınmak için kullanıyorlar, hem de bunda çay demliyorlar, matcha yapıyorlar. Önce eller yıkanır. Daha sonra karıştırıcıyla matcha karıştırılır. Burada bu küçük huzurlu odada böylece servis edilir. Arkadaşlar ismini tekrar söylüyorum. Shinise Kinenkan Müzesi. Buraya kesinlikle uğrayın. Japon kültürüyle ilgili müthiş her şey var. Yani bir o Kanazawa Kalesi'nin içindeki o kaleler nasıl yapılıyor, duvarlar nasıl yapılıyor vesaire. Bir de burası çok anlatıcıydı. Çok bilgiler vardı arkadaşlar burada. Bu iki müzeye kesinlikle uğrayın. Bir tane salon böyle komple samurayların yazdığı şiirler, şarkılar onlarla ilgili arkadaşlar. Samuraylar aynı zamanda çay ustasılar. Aynı zamanda tiyatroya meraklılar ama gizli gizli gidip izliyor vesaire. Ağababalar çünkü. Aynı zamanda büyük kaligrafi ustaları. Samuraylar aynı zamanda büyük zen ustaları. Böyle çok katmanlı bir askeri yapıları var. Zen Budizmi, bir yandan Shinto. Samuraylar da bunların hepsinin eğitimini almış ve büyük kılıççılar. Böyle insanlar. Yani bir Avrupalı bir şövalye kafa kesmekten başka bir şey bilmez. Ama Uzak Asya'da, Japonya'da onların savaşçıları çok daha başka adamlar.
Kanazawa'da eski bir kilisenin içine girdim arkadaşlar. Görüyorsunuz atmosferi gayet güzel. Girişinde böyle Zen Hristiyan karışımı bir bahçesi de var. Bir İsa heykeli var modern. Bakın tatami minderleri sermişler, görüyor musunuz? Bildiğiniz kendi tapınaklarını Hristiyanlığa uyarlamışlar. Yerde diz çöküp o şekilde duruyorlar. Avrupalılarsa solda oturuyor. Burası herhalde düğün salonu. Ne olduğunu anlamadım. Terk edilmiş bir kafe arkadaşlar. Ama o kadar güzel duruyor ki. Anlatamam size. Oyuncaklar bile duruyor hala, o süs oyuncakları. Kim bilir kimler böyle orada kahve içti, kimler orada oturdu. Kanazawa'nın tadını çıkarttıktan sonra, geziden sonra oturup orada sigarasını içti. Evet, sigara aklımdan çıkmıyor. 2 ay oldu hala sürekli aklımda. Hiçbir anım böyle tam olmuyor. Hep böyle bir yarım kalıyor sigara içmeyince. Bakalım yeneceğiz. Nishi Chaya bölgesindeyiz bu arada. Nishi Chaya. Chaya zaten biliyorsunuz o geikoların, maikoların, geyşaların böyle hizmet verdiği yer. Bu mahalle Kanazawa'nın ünlü 3 mahallesinden biri. Şimdi buraya giriş yaptık. Bu arada geziniyoruz. İlk durağımız Ninja Tapınağı olacak. Evet, Ninja Tapınağı'ndan çıktım arkadaşlar. Bu bir tuzaklarının olduğu, böyle gizli koridorların olduğu, tünellere inilen yerlerin olduğu böyle yerler var. Fotoğraf, video asla izin vermiyorlar. Zaten ben size benzer bir evin videosunu çektim. İga'da, Igamie'de ninjaların doğduğu toprakların videosunu çektim size. Orada bir ninja evi vardı. Orada işte bu tuzaklarını, gizli tünelleri, gizli kapıları vesaire size anlatmıştım. O videomu da kesinlikle izleyin. İga, Japonya. Her yerde cennet hurması var. Bu zıkkım bu arada benim alerjim var galiba. Ne zaman yesem böyle dilciğim uzuyor falan. Bana bir alerji yapıyor.
Kimsenin olmadığı şu sokaktan yürüdüm. Bu kapıdan girdim. Sonra şöyle ıssız bir tapınak, bir sokağa vardım. Arkamda bir tapınak var ve yanda da böyle başka tapınağa bağlı evler gibi binalar var. Her taraf örümcek ağları kaplamış. Böyle terk edilmiş bir yermiş gibi. Böyle yosunlar, çatılardan böyle akan trabzanlar. Böyle enteresan bir yerdeyim arkadaşlar. Devasa büyük örümcekler var yalnız. Devasa örümcekler. Yüzüme yapışmasınlar diye fazla içlere giremiyorum. Böyle büyülü garip bir yerdeyim. Sabahki gezdiğimiz Higashi Chaya gibi burası da Nishi Chaya'da bir geisha mahallesi. Çay evlerinin olduğu korunmuş. Hala geisha gösterilerinin, geiko gösterilerinin yapıldığı bir mahalle arkadaşlar. Şu an saat 3 gibi ama etraf gayet sakin. Turistler çok az. Burası 3 Geisha mahallesinin böyle en güneydeki şehrin uzakta kalan yeri. Dolayısıyla daha az kalabalıkla, daha sakince burayı güzelce gezebilirsiniz. Buradaki gezinizi Ninja Tapınağı'yla birleştirebilirsiniz. Böyle Mame adında bir mekan arkadaşlar. Bunların fasulyeleri çok meşhur. Tatlı fasulye ikram ettiler. Tatlı patates ikram ediyorlar. Daha böyle lokan denen, böyle garip bilmediğim, kendi böyle mochi gibi enteresan şeylerini ikram ediyorlar. Güzel, hoş bir mekan. Kahve içebilirsiniz. Böyle kestaneleri falan böyle yiyecekler yiyebilirsiniz. Ve kaliteli kahve yapıyorlar. Böyle bir mekan. Kanazawa, Nishichaya mahallesi. Şöyle bir şey aldım. Şeftali çayı. Lawson'dan. Şeftali tadında çok lezzetli.
Arkadaşlar bu tatlıları, bu mochileri, adamların bu tatlıları böyle nasıl diyeyim size ya, böyle tam tatlı gibi değil, bir yandan şekerli. Maçalı zaten ben maçayı hiç beğenmiyorum. Sıvısını da beğenmiyorum, tatlısını da. O yeşil çaylı şeyi. Onun dışında son yediğim içi kestane sanmıştım ama değil. Bunlar kızıl fasulye püresi kullanıyorlar tatlarında. O çok ünlü. Japon tatları böyle hani olsa da olur, olmasa da olur. Öyle farklılık olsun diye yedim yani. Devamlı yiyeceğim bir şey değil. Biraz yabancı. Biraz böyle tam tatlı değil gibi böyle. Böyle bir ağızda bir un, bir bitki bir tadı bırakıyor. Yosun tadı bırakıyormuş gibi. Belki de tatlıları da umami, bilmiyorum. Yabancı çünkü bana, çok yabancı. Papillon deyince aklıma Ankara'daki Papillon Pub geldi. Olgunlarda. Bilen bilir. ODTÜ yıllarımda. ODTÜ dışına çıkıyorsam eğer gideceğim yer orası olurdu. Sahibi de Cihan abiydi sanırsam. İnanılmaz güzel müzik yaparlardı. Bob Dylan şarkıları, country, blues. Bir kız bir erkek vardı, hatırlıyorum onları da. Güzel günlerdi. 15 sene geçmiş. Ben Kanazawa'ya 2 gün verdim arkadaşlar. Bayağı da gez gez bitmiyor. Hani haberiniz olsun. Öyle kısa sürede birkaç saatte falan geçirilecek bir yer değil. Kanazawa'ya gelmişken böyle birkaç gün kalmak gerekiyor. Küçük bir yer değil. Evet, bir gün daha Kanazawa'da bitirdik arkadaşlar. Sonraki videolarda kaçırmayın. Onları da izleyin. Japonya'yı karış karış geziyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Burada garip olaylar dönüyor ama anlamadım. Bir Shinto tapınağıydı. Anlamadım.